Düne dayalı hesapları önümüze alarak siyaset yapmaya çalışırsak kendimize de yazık ederiz, sizlere de yazık ederiz, bu güzelim memleketimize de inanın yazık ederiz. Çünkü Mersin, defalarca tüm programlarda söylüyorum, Türkiye'de tüm seçimlerin, özellikle yerel seçimlerin en önemlisi, en çekişmelisi, dünyanın ilgisini çekebilecek Türkiye'deki birinci sırada gelmektedir. A K P'nin favori olduğu, C H P'nin favori olduğu, M H P'nin favori olduğu, bölücülerin destek verdiği, B D P'nin favori olduğu ve seçimlere girdiği Türkiye'deki tek il Mersin. Böyle bir şehirde siyaset yapıyoruz. Bu ülkeyi seven, tarihini ve siyasi tarihini kahramanlıklarla, eziyetlerle, mücadelelerle yaşayan, verilebilecek tüm bedelleri veren, ödeyen bir hareketin mensuplarıyız. Biz birbirimize sahip çıkarak bu güzelim memleketimizde sonuç alamıyorsak, muhtarım hangi memlekette sonuç alacağız? Diyarbakır'da mı sonuç alacağız? Batman'da mı sonuç alacağız? Değerli dostlarım, İnşallah Saffet abi orada da alacağız. Ama birilerinin Diyarbakır'ı varsa, birilerinin siyaseten ezici sonuç aldığı Konya'sı varsa, birinin Tunceli'si varsa, e bizim de Mersin'imiz olsun, kurban olduğum. Olmasın mı Mersin'imiz? O zaman, o zaman yeni dönemin başlangıcını milat kabul ediyoruz. Bu memlekette yaşayan tüm insanlarımızla Dertleşeceğiz. Memleketin durumunu konuşacağız. Desteklerini isteyeceğiz. Düne dayalı olumsuz alışkanlıklarımızın hepsinden vazgeçeceğiz. Biz bu ülkeyi seviyor isek, bu milleti seviyor isek, yurdumun insanlarını sahiplenmek mecburiyetindeyiz. Onların desteğini alabilecek çalışmaları yapmak zorundayız. İşte biz kendimizi bu şekilde sorgularken, bu şekilde yargılarken muhterem vatandaşlarımızdan da bu anlamda bize destek vermelerini istiyoruz. Her birinin oyuna şiddetle ihtiyacımız var. O bir oyun bize vereceği gücü, bize vereceği desteği görüp heyecanlanmamak mümkün mü? O heyecanın bizi umutlandırması, bizim umutlanıp halkımızı umutlandırmamız, halkımızı heyecanlandırmamız, halkımızı sahiplenmemiz bize az önce bahsettiğim o iktidar başarısını Mersin'de bir numara olmayı mutlaka getirecektir. Cenab-ı Allah da bize o günü yaşatacaktır.
Amin. Yürü, arkandayız başkan, yürü.
Allah razı olsun, Allah razı olsun.
Arkandayız.
İşte değerli hemşerilerim, şöyle özetlemeye çalıştığım bu gerçekler ışığında yarınlara iyi bakmamız lazım. Siyaset yapan arkadaşların dünü iyi okuyup yarınlara bu anlamda iyi bakması lazım. Önce yanındaki kardeşlerine, yaşadığı kentteki halkına sahip çıkması gerekir. Bunları yapmak mecburiyetinde olduğumuzu tekrar tekrar ısrarla söylüyoruz. İnşallah bu anlamda da daha çok programlar, çok görüşmeler yapacağız. Değerli hemşerilerim, beni şu ana kadar sabır ve dikkatle dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sevgili ilçe başkanımız Hakan kardeşim ve yönetiminin hazırlamış olduğu bu güzel akşamı ve destek çıkan tüm hemşerilerimize canı gönülden çok çok teşekkür ediyorum. Siz dostlarımıza, hemşerilerimize de Şükranlarımızı sunuyoruz ki bu davetimize icabet edip bizlerle bu akşamı beraber oldunuz, bizi onurlandırdınız. Allah sizlerden razı olsun diyorum. Hepinizin en kötü günü böyle olsun diyerek hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun. Ne mutlu Türk'üm diyene. Hayırlı akşamlar.